Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bonnie'yi Bonnie'yi aha, Bonnie'yi tuzağa düşüreceğiz. Yani Bonnie'yi işkence yapacağız. Ne tuzağı ya? İşkence, işkence. İşkence yapacağız demiştik. Yalnız yeni şey eklemişim. Güzel olmuş. Crowbar models. Aa, dur. Crowbar'ım güzel olmuş. Bence güzel olmuş. Sizce? Size göre bence de olmuş. Yine. yirmi F P S alıyor. <laughs> Ha, dur şunu unuttum ya. Ana, onu diğer videoda unuttum. Git lan.
Oh, fiddlesticks. What now?
İğrenç oldu bu araya. Sen de neyse başarım. Onu Freddy'de unuttuydum ben ya. Eklentiler. Freddy F N A F'a. Ya ben onu şurada unuttuydum ben mal. Git lan. Git. Kapıdan dışarı fırlamış olması lazım. Evet, fırlamış. Tamam, Bonnie ama şey Bonnie'ye geçtik. Daha deminki videoda şuradan atmayı unutmuştum. Buradan attık Freddy'yi. Bak benim hem şeyim var hem de şu. Hay. Sana koy. Şunun kulağından tut. Tutulmuyor mu? Tut. La alt tarafı yatacaksın sen, düz durmayacağım ya. Yat. Koca bir de tavşan kulaklarından yatamıyor ya. Vallahi yemin ediyorum şu an çıldırmak üzereyim. Yani ben şöyle yapıyordum. Freddy'de de aynısını yapıyorum. O yüzden şunu şuradan şöyle bir sokacağım. Ama sokamıyorum. Git. Tam oldu lan hadi. Aa gitti tamam. Evet. Bonnie gitti. Ben mal. Ben kendim öldüm.
Lan gravity gitti. Patladı. Şuradan da aşağı bakıyorduk büyük ihtimal. Öğrendim burayı. Görüyor musun? Bura bunun aşağısı. İlk önce insan buradan başlayalım. Bonnie iyi. Gel Bonnie. Bonnie gel. Gel birazcık daha gel. Oldu mu? Tam oldu lan. Şöyle de bir tane fotoğraf çekebilsek. Yani çekilir de şu an çekmek istemiyor canım. Şunu da yapayım, server'ı yenileyeceğim. Kötü gitti ya. Hadi patla lan artık. Ha, başımı döndürdüm, patlamıyor mu? Patlamıyorsa ben ona şey yapacağım da. Lan oğlum. Ay. Ölmüyor çocuk. Çocuk ölmüyor. Çocuk ölümsüz herhalde arkadaşlar. La öl. Ölsene. Bak ben bunu öldüreceğim. Ha. Tamam, server yenileyim. Çıkın lan siz buradan. Siz olmayacaksınız. Hoşunuza gidiyor mu böyle şeyler falan? Böyle işkenceler. Eğer bu seri bittikten sonra, F NAF falan bittikten sonra belki başka modlar da yüklerim. Bunları da öyle yaparız. Sevdiyseniz yorumlara yazın.
Patladı. Doktor Griner'lar, siz böyle olsaydınız nasıl olurdunuz?
Oh, fiddlesticks. What now?
Şu levyeyle vurmayı çok seviyorum ya.
Oh, fiddlesticks.
Bir de yeşil yeşil yanıyor ya bazen. Böyle renk renk oluyor ya. Çık. Şimdi Bonnie buraya koyacağım. Tam karnına saplanmasını istiyorum. Hadi lan. Patla. Buraya ne için koymuşlar lan bu adamı? Patla. Ha tamam, patlattım. Tamam git sen geriye git. Çünkü burada Bonnie ezilecek ve Bonnie de geberecek. Geç lan. Daha fazla bu serilerin böyle gelmesini istiyorsanız dediğim gibi yoruma yazınız. Hadi patla. Kaç saattir senin burada patlamanı bekliyoruz. Evet patladı. Hayır. Heh. Dur dur. Ortadan ikiye ayır. Lan oğlum. Ayırsana şu Bonnie'yi. Bekle, bir tane daha deniyoruz. Olmadı. Daha demin yanlış yere koyduydum. Ha, şimdi oldu. Evet. Gene Freddy'deki gibi olacak mı ki? Lan şunu da kopart lan madem o kadar vuruyor. Yazık olmasın belki. Belki de yazık olmasın diye koyuyorum şu an. Patlat. Ha tamam. Patlatması da iyi. O yüzden koyuyorum. Ben neden şey diye koyayım ki yoksa. Kötü gitti. Kötü gitti. Çekil, bir de buradan aşağı atmamız yok mu? Çekil! Kendi Freddy'ye çekil diyorum ya. Kafası patladı. Da ben de onu patlatmak istiyorum. Çıkabilir miyim abi? Ha tamam.
Dur. Geç lan. Lan geç eş. Allah. Bak. Ayaklar da geçmeyince gitmiyor. Git. Neyse gider o. Lan git ha. Gidiyor gidiyor. Bak kafasına bak, tam eğimine. Lan oğlum tam eğimine yaptım. Alo. Adama bir şey olmuyor ya. Tam eğimine yapıyoruz adamın. Da yanlış bölgeden yaptım. Ama şimdi yapacağım bak, çok iyi. Ha tam oldu oldu oldu. Oluyor. Hadi patlatacak. İyi, patladı ya. Server yerine server iyicene boka sardı.
No fiddlesticks. What now?
Madem öldüysen git lan aşağı. Kötü patladı. Ha bu öldürüyordu ya. Çeksin.
No! No, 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 what now? What now? What now?
Geberin lan, ne yapayım ben size. Kolun kopmasın Bonnie, yoksa benden bulurlar da ayağın kopmuş, o yüzden buna izin veremem, çabuk. Şimdi gidiyor. Sıkışıyor. Sıkıştı. Ve patladı iğrenç bir şekilde. Bunu denedik mi biz? Denedik herhalde. Kötü gitmiş. De başka deneyeceğimiz bir şey. Ha dur dur bak gene unutuyordum ya. Bak abi bana hatırlatın şunu bak bak şu binayı ben sadece normal bir bina sanıyordum ya. Ama normal bir bina değil. Git lan aşağı.
No fiddlesticks. What now?
Bonnie de sıra. What? Gel lan bir daha atacağım seni. Olmadı çünkü. Çık lan. Lan çık.
Lan var ya şuraya düşseydi basket olurdu be. Nasıl da süper olurdu. Be. Nasıl da manyak olurdu. Nasıl şey olurdu. Hadi lan vursana şunu artık. Geberip de gitmedi adam. Şurada da var. Gene unutuyordum. Pardon. Burayı ben normal bir bina sanıyorum ki ama değil. Gitti mi? Lan gitsene. Ne oluyor abi? Ne oluyor ya? Oğlum sen hayırdır lan? Sen hayırdır lan sen? Benim crowbar'ımla seni patlatırım ha. Patlamıyor ki. Patla! Pat! Dur bak tam şurası vuracağım. Patlayacak. Patla. Pat. Pat! Patla lan artık patla. Neyi bekliyorsun sen iki saat? Vallahi mermi bitti, patlamıyor bu çocuk. Çocuk kendi ölümsüzlük mü taktım? Vallahi bak beni deli etme. Bonnie'yi burada kestik. Bonnie'yi bir de burada atalım. Hadi. Çünkü Bonnie'yi daha demin şeyle attım. Da biz şuraya geçelim. Evet patlamış. De buraya da Bonnie sığmaz gibi geliyor. Zaten nasıl sığsın ki Bonnie? Buraya en fazla N P C'si zor sığar. Aa, sığdı lan. Dur. Hayır hayır. Ya nasıl şey yapacaksın ki onu? Çekil. Sakın kapanmaz. Hayır! Neyse bacaksız. En fazla bacaksız. E, zor soktuydum da neyse. Boşver. Zaten parçalamıyor muyuz? Parçalayıp da gidecek. Evet kötü gitti biraz. Ha dur. Ve no clip. Şunu şöyle koy. Şunu getir. Tepeye. Sizce nasıl, tutar mı?
Bence tutar. Sizce? Tutar. Bekle birazcık daha şey getir. Heh, tuttu. Vallahi bak tuttu. Gene koymazsa döverim ama. Evet, gitti. Bir de buraya Bonnie'yi koymak istiyorum. Hayır hayır hayır. Bu diğer bölüme. Diğer bölüme bak. Çok gitmedi be. Ha, bir yeni serverı. Bonnie'nin bir de kafasını böyle götüreceğim. Hayır. Olmadı. Kafasına taş düşecek Bonnie'nin. Bonnie Bonnie bir tane şey gitti gitti. Neyse boşver. Lan şuraya yapacağız. Chica diğer bölümü, ondan sonra Foxy, ondan sonra da Roman, öyle Jazz. Gitti mi? Tamam, geliyorum ben buraya. Arkadaşlar bu da böyle oldu. İşte bitti gördüğünüz gibi. Daha da olmasını planlıyorum. Ondan sonra yanına bir tane de saat üçten sonra mı dörtten sonra mı veya ben işte müsait olduğum zaman Chica'yı video atarım. Müsait olduğum zaman illaki müsait olurum inşallah. Müsait olduğum zaman Chica'yı atarım. Ondan sonra da giderim bir yarın giderim. Tamam. Size tam anlatayım işte. Yarın Chica'yı çekeceğim. Diğer güne Foxy'yi çekeceğim. O yüzden İnşallah boş günüm olur. Eğer çekmezsem de kızmayın yani. Benim de her zaman derslerim oluyor, şeylerim oluyor. O yüzden kızmayın, anladınız mı? Hadi hoşçakalın. Bay bay. Sizi seviyorum.